Muhterem Diyanet İşleri Başkanım, Başkanlığımızın kıymetli yöneticileri, Muhterem Diyanet İşleri Başkanım, Başkanlığımızın kıymetli yöneticileri, ülkemizin yüz akı, ümmeti Muhammed'in medar iftiharı ve bütün insanlığın hizmetkarı siz sivil toplum kuruluşlarımızın saygıdeğer temsilcileri, hanımefendiler, beyefendiler, basınımızın güzide temsilcileri ve ekranları başında bizleri izleyen değerli izleyenlerimiz. Soykırımın eşiğindeki Filistinli kardeşlerimizin haklı mücadelesine destek olmak amacıyla Diyanet İşleri Başkanlığımızın ev sahipliğinde gerçekleştirdiğimiz toplantımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her birinizi selamların en güzeliyle selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.
Muhterem Başkanım, saygıdeğer Hazirun, programımıza başlanması lazım gelen yerden, yaşanması gereken hakikatten Bismillah demek için Musafları İnceleme ve Kıraat Kurulu üyesi Musa Coşkun hocamızı Kur'an-ı Kerim tilavet etmek üzere huzurlarınıza davet ediyorum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله. والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم.
هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. صدق الله العظيم. الفاتحة.
Musafları İnceleme ve Kıraat Kurulu üyesi Musa Coşkun hocamıza bu güzel ikramları için şükranlarımızı iletiyoruz. Efendim, sözlerin en güzeliyle olan Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayan programımızın içeriğini huzurlarınıza şimdi takdim etmek istiyorum. Gazze'deki katliama karşı ortak hareket etmek bilinci oluşturmak ve Filistinli kardeşlerimizin bu haklı mücadelesine destek olmak amacıyla düzenlenen Filistin İstişare Toplantımız 3 başlıktan oluşmaktadır. İlk bölümde Filistin'deki mevcut durumun değerlendirilmesi, ikinci bölümde Gazze'de yaşanan insanlık trajedisi karşısında alınması gereken tedbirler ve üçüncü bölümde ise insani yardım organizasyonları ve sivil toplum kuruluşlarının işbirliği imkanlarının değerlendirilmesi konuları istişare edilmek üzere masaya yatırılacak. Nihayetinde ise toplantımız değerlendirme oturumuyla sona erecektir. Değerli hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli misafirlerimiz, İstiklal şairimizin toplu vurdukça yürekler onu top sindiremez dizelerinden hareketle, gençlik çalışmalarından aile meselelerine, eğitim programlarından sosyal yardım etkinlerine varıncaya kadar sivil toplum kuruluşlarıyla devlet kurumlarının birlik ve beraberliğine verdikleri önemle bu güzide manzaranın da oluşmasına vesile olan muhterem Diyanet İşleri Başkanımız Profesör Doktor Sayın Ali Erbaş'ın kürsü teşriflerini saygılarımla arz ediyor.
<clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Muhterem önceki Diyanet İşleri Başkanımız Mehmet Görmez Hocamız, çok kıymetli İlim Yayma Vakfı Başkanımız, sivil toplum kuruluşlarımızın çok değerli yöneticileri, kalpleri Kudüs için çarpan kıymetli kardeşlerim, saygıdeğer misafirler, sözlerime başlarken hepinizi en kalbi hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Öncelikle davetimize icabetinizden dolayı hepinize hoş geldiniz diyorum ve teşekkürlerimi sunuyorum. Bugün Gazze'de, Filistin topraklarında hayasızca bir vahşete karşı yapabileceklerimizi istişare etmek amacıyla bir araya geldik. Yüce Rabbimizin toplantımızın hayırlı neticelere vesile kılmasını niyaz ediyorum. Değerli hocalarım, kıymetli misafirler, Gazze, Kudüs, malumunuzdur ki sadece Filistinlilerin bir meselesi değildir. Müminler için bir iman ve izzet meselesidir. İnsanlık için bir ahlak ve vicdan meselesidir. Bugün Gazze'de yaşananlar bize dünyanın efendisi olduğunu zanneden zalim bir terör devletinin insanlık için nasıl bir musibete dönüştüğünü gösteriyor. Şunu önemli ifade etmek isterim ki, işgalcilerin Filistin'de uyguladıkları vahşet sadece zalimce bir siyasetin neticesi değildir. Aynı zamanda zulüm ve işgalin ardında kirli ve sapkın bir din istismarı da vardır.
Kendisini seçilmiş zanneden, yeryüzünü kendi mülkü sayan, vaat edilmiş topraklarda cennet hayali kuran insanlık dışı bir inanç vardır. Dolayısıyla hukuk ve ahlak adına söylenen hiçbir sözün işgalciler tarafından önemi ve etkisi olmayacaktır. Bunları şunun için söylüyorum. Şayet sebepleri doğru tespit edemezsek çözüm daha da zorlaşacaktır. Zulme karşı çıkan insaf ve vicdan sahibi Yahudiler elbette sözlerimizin, tepkimizin muhatabı değildir. Muhatabımız vahye karşı, mukaddesata karşı en büyük tahribatı ve kötülüğü yapan, zulüm ve ifsatla azgınlığın en vahşi örneklerini ortaya koyan sapkın Siyonistlerdir. Değerli hocalarım, kıymetli kardeşlerim, işte bunun için Kudüs bizi vahdete ve her alanda birlikte çalışmaya davet ediyor. Dolayısıyla tüm İslam dünyasında bütün mümin yürekleri birleştirecek çalışmalara hız vermeliyiz. Kudüs bilincini en güçlü hale getirmeliyiz. Bilmeliyiz ki Kudüs özgür oluncaya kadar hiçbir çalışma yeterli değildir. Yıllardır yaşananlar bize bir kere daha göstermiştir ki, İslam ümmeti somut ve kararlı adımlar atmadıkça ve ortak tavır almadıkça Filistin işgalden kurtulmayacaktır. Bu noktada yegane çözüm, ümmetin bir araya gelerek zulme ve işgale engel olmasıdır. İslam coğrafyası olarak güçlerimizi birleştirdiğimizde, bu gücün farkına vardığımızda ve kendimize güvendiğimizde üstesinden gelemeyeceğimiz hiçbir sorun yoktur. Bugün birileri mazlum ve Müslüman coğrafyaları sömürdüğü için zengin olmuştur. Bu coğrafyaların insanları arasına fitne ve tefrika tohumları ekip vekalet savaşları çıkardıkları için ikballerini tahkim etmektedirler. Siyonist Yahudiler olduğu gibi Siyonist Hristiyanlar da vardır. Siyonist Hristiyanlara evangelistler diyoruz. Tanrı krallığını gerçekleştirmesi beklentisi Siyonist Yahudilerde ne kadar varsa Siyonist Hristiyanlarda da o kadar vardır. Tanrı'yı kıyamete zorlama anlayışı buradan gelmektedir.
Türkiye'nin başına bela edilen terör örgütlerinin arkasında Siyonist Hristiyanlar vardır. Evangelistler ki nüfusları 100 milyonun üzerindedir. Onların dünyayı kaosa, savaşlara, terör faaliyetlerine sürükleyerek Tanrı'nın bir an önce kıyameti koparması ve kendilerinin de bundan pay alması gibi sapkın bir anlayışın sonucudur. Bizler dün olduğu gibi bugün de hakkın, haklının ve mazlumun yanında olmaya, dün nasıl zalimin karşısında olmuş isek, bugün de zalimin karşısında durmaya devam edeceğiz inşallah. Mazlumlara umut olmaya devam edeceğiz. Tüm kurum ve kuruluşlarımız yanında vakıf, dernek ve sivil toplum kuruluşlarımız büyük bir özveri ve hassasiyetle çalışmaktadır. Bunu görüyoruz. Sizin varlığınız da bunun ispatıdır. Bütün İslam coğrafyasından çeşitli sivil toplum kuruluşları zulme karşı durmak ve mazlumların yaralarını sarmak için büyük bir çaba sarf etmektedir. Bu çerçevede İslam dünyası dışında da birçok sivil toplum örgütünün, vicdan sahibi insanların, Yahudilerin, Hristiyanların ve farklı din mensuplarının, akademisyenlerin, aktivistlerin, sanatçıların, siyasetçilerin işgalci terör devletine tepki göstermesi, barbarlığın ve terörün karşısında durarak Filistinli mazlumların yanında yer alması umut ve memnuniyet vericidir. Çeşitli ülkelerde yapılan tepki yürüyüşlerini görüyoruz. Bu sabah İtalya Milano ateşemiz Profesör Bülent Baloğlu bir mesaj gönderdi bana. Bologna Üniversitesi'nden 143 akademisyen Filistin'i destekleyen ve dünyaya ateşkes çağrısında bulunan bir açıklama yapmışlar. Tabii ki bunlar sevindiricidir bu gelişmeler. İnsanlığın vicdan sesi olan bu insanlara buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Siyonist zihniyetin zulmüne ve katliamlarına karşı bu onurlu ve insani duruşlarından dolayı onları tebrik ediyorum. İnanıyorum ki bu duruşu güçlendirerek insanlığın vicdanını topyekün harekete geçirdiğimizde zulmün önüne geçilecektir. Dolayısıyla hep beraber dünyanın her yerinde Adaletin yanında ve zulmün karşısında olan yürekleri birleştirmek ve güçlendirmek için çalışmalar yapmamız lazım. Elbette nihai zafer daima iyilerin olacaktır. Unutmayalım ki Filistin'e barışın gelmesi için yapacaklarımız ve yapmamız gerekenler yaptıklarımızdan daha fazladır. Bu anlayışla çalışmalarımızı daha da artırmalıyız. Bu bağlamda başta sivil toplum kuruluşları olmak üzere tüm kişi ve kurumların işbirliği içerisinde hareket etmesi elzemdir. Filistin işgalinin 70 yılı aşkın bir süredir peyderpey devam ettiği ortadadır. Bu bir yönüyle de Müslümanların planlı politikalar gerçekleştirememelerinin ve birlik olamamalarının da sonucudur. Bu bağlamda Müslümanlar olarak hatalarımızdan dersler çıkartmalı ve daha kararlı bir duruş sergilemeliyiz. <clears throat> Unutulmamalıdır ki Müslümanların vahdeti başta Gazze'deki vahşet olmak üzere her türlü zulmün ve haksızlığın sonunu getirecektir. Değerli hocalarım, kıymetli sivil toplum kuruluşları başkanları, temsilcileri, kardeşlerim, yaşananlar göstermiştir ki bugün zalimlerle, işgalcilerle daha güçlü ve planlı bir şekilde mücadele etmemiz gerekmektedir. Bu bağlamda İslam İşbirliği Teşkilatı daha güçlü inisiyatifler kullanmalıdır. İşgalcilerin zulmünün önüne geçme noktasında en önemli eylem esasında Müslüman ülke ve toplumların hep beraber diplomatik, ekonomik ve siyasi alanlarda zalimleri ve destekçilerini durduracak bir yaptırımı gündeme getirmelidir. Bu süreci de İslam İşbirliği Teşkilatı yönetebilmelidir. Yönetmelidir. Diğer yandan tüm sivil tepkiler devam etmek zorundadır. Daha güçlü, daha sistematik tepkiler ile geliştirilmeli, tepkiler de geliştirilmelidir. Tüm dünyada başta Müslümanlar olmak üzere vicdan sahibi herkesin zulmün engellenmesi ve katillerin durdurulması için her türlü meşru eylem ve tepkiyi göstermesi gerekir. Bizler de bu sürece katkı sunmak ve rehberlik etmek durumundayız hep birlikte. Siyonizmi destekleyen firmaların ürünlerinin kararlı ve devamlı bir şekilde boykot edilmesi, zulüm ve zalimle her yönüyle mücadele edilmesi büyük öneme sahiptir.
Nesillerimizde ve İslam coğrafyasının tüm gençlerinde güçlü bir Kudüs bilinci oluşması için gayret etmek zorundayız. Diyanet İşleri Başkanlığı olarak bizler tüm imkanlarımızla özel bir gayretin içerisindeyiz. Son 5 yıl içinde Kudüs, Mescid-i Aksa ve Filistin konusunda onlarca organizasyon, faaliyet ve etkinlik yaptık. Uluslararası özel toplantılar gerçekleştirdik. Daha dün bir gün önce, pazartesi günü Müslüman ülke ve toplulukların dini liderlerinin katılımıyla ki 92 ülke, 200'e yakın bakan, dini idare başkanı, alim, bu kadar insanın katıldığı özel bir toplantı yaptık, çevrim içi. Kararlar aldık. Sonuç bildirgesini uluslararası kamuoyu ile basın toplantısı yaparak paylaştık. Medya, dijital platformlar ve farklı toplantılar yoluyla her gün tepkimizi ortaya koymaya çalışıyoruz. Biliyorsunuz 2 haftadır Cuma hutbelerimizde bu konuyu ele alıyoruz. Her alanda tepkilerin güçlendirilmesi için gayret ediyoruz. Dünya kamuoyunu bilgilendiriyor, çağrılarımızı tekrarlıyoruz. Buradan bir kez daha zalimlere, bebek katillerine, işgalcilere sesleniyorum. Masumların kan ve gözyaşında boğulacaksınız diye tekrar ediyorum. Yüreklerinizdeki kin ve nefretin mahkumu olacaksınız. Bugün arkasına saklandığınız güç odaklarından aldığınız cesaretle uzak görseniz de bir gün mutlaka hukukun karşısında hesap vereceksiniz. Zalimler korkaktır ve sizler dünyanın en korkak canlılarısınız. Masum çocuklara karşı silah kullanmanız korkaklığınızın da dünyaya ilanıdır. Buradan gözlerini ve vicdanlarını gerçeklere kapatan, yaşananları görmemek adına kendilerini karanlığa mahkum eden insanlığa sesleniyorum. Yaratıcının insana bahşettiği en büyük nimetlerden biri vicdandır. İnsan vicdanıyla insandır. Vicdanın ırkı, rengi ve coğrafyası olmaz. Sizi vicdanınızı yoklamaya ve onun sesini dinlemeye çağırıyorum. Buradan evrensel ilkeler ve prensipler üzerine var olduklarını söyleyen, hukukun teminatı olduklarını iddia ederek her durumda sürekli konuşan uluslararası kurumlar ve örgütlere sesleniyorum. Filistin'de masum insanlar, kadınlar, çocuklar öldürülürken sesiniz niçin çıkmıyor? Sizleri bu duruma kayıtsız kılan ölenlerin Müslüman olması mıdır?
Değerli kardeşlerim, bugün insanlıktan nasibini almamış zalimlerin tüm insanlığı insanlığından utandıran vahşeti karşısında sorumluluklarımızı müzakere edeceğiz inşallah. Zalimlere tepkilerimizi, mazlumlara desteklerimizi nasıl daha güçlü hale getirebileceğimizi konuşacağız. Davetimize icabet eden, Kudüs davasını yüreklerinde taşıyan siz kıymetli kurum başkanlarımıza, STK temsilcilerimize, mensuplarımıza, gönüldaşlarımıza tekrar çok teşekkür ediyorum. Toplantımızın hayırlı neticelere vesile olmasını, zulüm ve işkence gören kardeşlerimizin bir an önce huzur ve felaha ermelerini diliyor. Kudreti, nusreti ve inayetiyle bizleri teyit etmesini Yüce Rabbimden niyaz ediyorum.
Muhterem Diyanet İşleri Başkanımıza bu önemli hitaplarından dolayı şükranlarımızı iletiyoruz.